İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi genç bir fakülte. iki bin on yılında kurulmuş. iki bin on bir yılında ilk defa dört programıyla birlikte öğrenci almış ve ilk kurulduğu yılda üç bin yedi yüz seksen yedi öğrenciden bugün gelinen noktada kırk yedi program ve iki yüz elli bin aşkın öğrenci potansiyeline ulaşmış durumda. Ve bu özelliğiyle İstanbul Üniversitesi'nin en fazla öğrenciye sahip olan fakültesi. Adı üzerinde ikili bir yapı arz ediyor. Açık öğretim programlarımız var, uzaktan öğretim programlarımız var. Açık öğretim programlarımızda kendi alanında uzman profesyonellerle derslerin öğretim elemanlarının bir araya gelerek gerçekleştirmiş oldukları hazır teknolojik eğitim paketleri var. Uzaktan eğitim programlarımızda ise sanal stüdyo ortamında, canlı ders ortamında öğretim elemanı ile öğrencilerimizin bir arada gerçekleştirmiş olduğu dersler var. Tabii Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi ister istemez sahip olduğu yapısından ötürü diğer fakültelerden önemli farklılıklar arz ediyor. Her şeyden önce biz bağımsız bir fakülteyiz. Yani zamandan ve mekandan bağımsız eğitim sunan bir fakülteyiz. Dinamik bir fakülteyiz. Çalışanlarıyla ve artı öğrencileriyle sürekli olarak yenilikler peşinde koşan bir fakülteyiz. Teknolojik bir fakülteyiz. Öyle olmak zorundayız. Sahip olduğumuz üst düzey teknolojik donanımla birlikte sürekli olarak yeni çağı, dijital çağı yakalamaya çalışan bir fakülteyiz. Vizyoner bir fakülteyiz. Açıkçası bunu da söylemek istiyorum. Bu alanda Türkiye'de önemli bir rekabet var. Bu rekabet içerisinde en geliştirilmiş eğitim materyalini öğrenciye sunmak isteyen bir fakülteyiz ve proje odaklı bir fakülteyiz. Sadece öğrencilerimize değil, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan tüm vatandaşlarımıza değişik alanlarda, farklı alanlarda dokunmak, temas etmek istiyoruz ve bu anlamda da hayat boyu öğrenme projelerimizi ardı ardına sıralıyoruz. Bizi diğer fakültelerden ayırt eden en önemli özelliklerinden bir tanesi de ikinci üniversite kapsamında e, herhangi bir sınava girmeksizin kayıt olunabilmesi. Yani siz eğer herhangi bir ön lisans programında öğrenci iseniz ya da herhangi bir ön lisans programından mezun iseniz bizdeki ön lisans açık öğretim programlarına yahut herhangi bir lisans programında öğrenci iseniz ya da mezun iseniz bizdeki lisans ya da ön lisans açık öğretim programlarına sınavsız bir şekilde kayıt olabilirsiniz.